Paraları ya bırakın ya güvenli bir yere.
Yok şöyle güvenli yere. <laughs> Şöyle.
Gayet bir şey olmaz orada. Peki.
Sen onu istersen bize ver, koşacaksın ya.
Bari katlayıp koysaydınız.
Sen onu bize ver de öyle git.
<laughs>
Evet.
Emin misiniz onlar oradan düşmesin?
Sen onları bize ver bence.
Ee, ay düşer mi? Ee, yok onları hiç size vermeyeceğim.
İyice kat, katlayın.
<laughs> Tamam tamam size emanet saydım.
Hazır mısınız maça?
Ay çok komik oldum.
Alttan.
Vallahi kimse bilemezse vururum. Şu alttan. Adı nedir? Nasıl, neydi? Alt hani böyle vuruyorsun ya. Ay kimse bilmiyor. Ay, hani şeyde şu vuruş anlamı ne denir? Pardon. <laughs> Ben vurdum ama.
Pardon ya.
Şu bu vuruşun anlamı nedir? Bilen var mı? Boksörde. Bulaşık makinem gidiyor. <laughs> Bulaşık makinemiz gidiyor. Biliyor musunuz? Bulaşık bak böyle. Bak böyle.
Süre doldu.
Ya.
Maalesef.
Ceyda ne yaptın?
Vallahi herkese yapıştırdım. <laughs> Böyle bir tane adamın ağzını burnunu kıracaktım neredeyse. Dedim ki soruyu cevap ver. Birisine bir tane bir gittim. Dedim ki böyle şöyle vurdum tamam. Adam dedi ki ne vuruyorsun ya? <laughs> Evet, eğer bu soruyu bilemezsem kendime böyle yapıştıracağım. <laughs> Benim paralarım nerede?
Güvenli yerde kızım.
Bana ver, alayım ben onu kucağıma. <laughs>